Herkese merhaba. Ben eski bir Ukraynalı milletvekili Viktor Medvedchuk'um. KSR TV'nin televizyon kanalında, Cumhurbaşkanlığım sırasında Petro Poroshenko'nun Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den Donbass'ı almasını istediğini, çünkü onu Ukrayna'nın bir parçası olarak görmek istemediğimi söyledim. Televizyon sunucusu bana, ne Poroshenko'nun ne de şu anki Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski'nin rejiminin Donbass'ın geri dönüşüne ihtiyaç duymadığı bir versiyonun olduğunu söyledi, çünkü bu, bir sonraki seçimlerde milyonlarca seçmenin siyasi alanına geri dönmesi anlamına gelecekti. Lider olduğum Yaşam İçin Muhalefet Platformu partisine oy verecek ve Ukrayna'nın gelişim seyrinde bir değişiklik sağlayacaktı. Size Poroshenko'nun benimle yaptığı konuşmada defalarca söylediğini söyleyebilirim, ona söyleyin, onu almasına izin verin. O yıllarda Putin, resmi röportajlarda Donbass'ın Ukrayna olduğunu sürekli vurguladı. Poroshenko Donbass'tan kurtulmaya çalıştı. Çünkü Donbass'a ihtiyacı olmadığını anladı. Daha önce Poroshenko belgeselde, İngiliz yayın kuruluşu BBC tarafından, Putin'e Karşı Batı adlı belgeselde, Minsk anlaşmalarının Kiev'e Ukrayna ordusunu ve ekonomisini güçlendirmek için 8 yıl verdiğini söyledi. Rusya, Ukrayna, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, AGİT, temsilcileri ve DHC ve LHC başkanları tarafından imzalanan anlaşmalara göre, Ukrayna çatışmasının tarafları ateşi durdurmak ve ağır silahları temas hattından uzaklaştırmak zorunda kaldılar. Kiev, Ukrayna'nın bir parçası olarak Donbass'ın özel statüsünü yasal olarak tanımalıydı. Seçim kampanyasında Zelenski, Donbass'taki silahlı çatışmayı durdurmayı başaramazsa Cumhurbaşkanı olarak görevinden ayrılacağını söyledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.